Merhabalar. Şimdi çok önemli bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Mahalle baskısına. Antalya'da yaşayan bir hastam var. Çok genç, çok hoş, güzel bir kadın. Bu hastamızın sedef artriti vardı ve biz tedavisinde beslenme değişimiyle beraber bir ilaçla başladık. Şu an tek ilaçla gidiyordu. Her şey yolundaydı. En son Ocak ayında kendisini görmüştüm. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Az önce muayeneye geldi, çıktı. Yani gördüklerime inanamadım. İlk geldiğinde kendisine böyle bir dikkatlice baktım. Dedi ki hocam söylemeyin, farkındayım. Ben Ocak'tan bu yana 18 kilo aldım dedi. Dedim nasıl oldu bu? İşte çok yedim hocam. Ama sen dedim çok dikkat ederdin beslenmene ve şu an çok kötüyüm, yeniden dikkat etmem lazım. Dedim neden o zaman hani bu kadar dikkatli biriydin, neden her şeyi yeniden yemeye başladın? Hocam dedi benim bir arkadaş grubum var. Beraber onlarla birbirimize gidip gelip yiyoruz, içiyoruz. Ben diyet yapıyorum ve gittiğim zamanlarda onların hazırladıkları şeyleri yemiyorum ve yanımdan götürdüklerimi yiyorum diye ve de çok kilo verdim işte diye bana ye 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 baskısı yapıyorlardı. Ama ben yine yanımdakileri yiyordum, iyiyim bu şekilde diyordum. Ve beni bir süre sonra çağırmamaya başladılar toplantılara. Ve ben çok yalnız hissettim kendimi. Arkadaş grubumu kaybettim. Onların toplandıklarını biliyorum. Ama beni çağırmamaya başladılar. Bu yalnızlık ve dışlanmışlık hissi beni çok üzdü. Bir gün telefon açtım. Ben yeniden sizin grubunuza katılmak istiyorum. Diyetimi bozuyorum dedim dedi. Ve işte Ocak ayından beri onlarla takılıyorum. Onlar ne yiyorsa ben de yiyorum. İşte hem yeniden kilo aldım. Tamam, kilo almasını yani geçtim. Zaten boylu poslu çok güzel bir kız. Yani manken gibiydi yani. Kilo almayı geçtim ama ben geceleri ağrıdan uyuyamıyorum. Çene eklemim tutuldu. Yemekleri şimdi çiğnemekte zorlanıyorum. Ayak tabanlarımın altları cayır cayır ağrıyor. Sabah eşimin yardımı olmadan yataktan kalkamıyorum. Berbat bir haldeyim. Bütün eklemlerim fevkalade kötü hocam diye. Şimdi ben de dedim ki ona, ben sana değil, sana zaten söyleyeceklerim ayrı. Çünkü başkalarını ön plana koyarak kendinizi ihmal ettiğiniz her zaman, kendinizden ödün verdiğiniz her zaman size zaten olumsuz bir şekilde dönüyor. Bak yeniden sağlığını kaybetmeye başladın. Sana söyleyeceklerim ayrı. Ama mahalle baskısı yapanlara söyleyeceğim şeyler var. Ve lütfen arkadaşlarına bunu da söyle dedim. Yani bir insanı diyet yapıyor diye gruptan dışlamak, hele de bunu sağlığı için yapıyorsa gruptan dışlamak son derece yanlış bir davranış. Yani kaldı ki Arkadaşlarımıza ya da çevremizdeki insanlara beslenme alışkanlıklarını sağlıkları için ya da her neyse kendi istekleriyle yapıyorlarsa dışarıdan müdahale etmemiz son derece yanlış bir davranış. O insanları dışlamak, zayıfladı diye dışlamak ya da sizin ikram ettiğiniz gıdaları yemiyor diye bir daha çağırmamak hiç doğru bir davranış değil. Aksine o insanlara destek olmamız gerekiyor. Dışlamamamız gerekiyor. Ve ben hastama dedim ki lütfen bir sonraki görüşmede arkadaşlarına de ki ben sizlerle beraber olmayı çok istiyorum. Beraber vakit geçirmekten çok mutluyum. Sizle beraber olamadığım dönemlerde çok yalnızlık çektim, acı çektim, dışlandığımı hissettim. O yüzden diyetimi bozdum. Ama arkadaşlar durumum böyle böyle. Bakın her tarafım yeniden sedef lezyonları kaynamaya başladı. Geceleri uyuyamıyorum. Bakın eklemlerim şiş. Kendimi çok kötü hissediyorum. Sağlığım bozuldu. Lütfen yeniden diyetime dönmek zorundayım. Ama beni lütfen kara buğday kekimle, kendi getirdiğim galetalarımla, kendi glutensiz yanımda taşıdığım atıştırmalıklarımla beraber kabul edin. Çünkü sizlerden de kopmak istemiyorum değil. De bunları dedim ve kendini ifade et. Hani kendini doğru şekilde ifade edersen mutlaka karşılık bulacaktır dedim. Ve benim aslında herkesten ve toplumdan, kimimiz diyet yapan insanız, kimimiz onu gözlemleyen bir insanız. Birbirimize destek olmamız lazım. Yani bir insan bazı gıdaları yememeyi tercih ediyorsa, şu ya da bu nedenle yememeyi tercih ediyorsa ona baskı kurmak yerine lütfen ona destek olalım diyorum. İşte mahalle baskısı benim bir hastamın probleminin yeniden başa sarmasına yol açtı. Lütfen birbirimize dikkat edelim ve özen gösterelim.